Bundan böyle bir daha benim yoluma çıkmayacaksın. Artık rahatsız edemeyeceksin. Huzur içinde uyu ki ben de Raghu ile evlenebileyim.
Dhanak! Dhanak aç gözlerini. Dhanak iyileşeceksin, ben yanındayım. Yakında iyileşeceksin. Hey! Pazarın yanından sola dön, kestirme yolu takip et hadi. Daha hızlı. Bas gaza hadi lütfen hadi.
Bayım, ileride kırmızı ışık var.
Hiç umurumda değil. Sakın yolda durayım deme. Eğer durursan seni mahvederim. Hiçbir yerde durmayacaksın hadi. Dhanak. Dhanak aç gözlerini lütfen lütfen bir şey söyle. Hadi Dhanak. Dhanak iyileşeceksin. İyi olacaksın Dhanak. Hiçbir şey olmayacak sana. Lütfen Dhanak. Dhanak hastaneye az kaldı, dayan.
Onu nereye götürdü peki?
Şehir hastanesine götürdü.
İyi ki bana söyledin. Hemen oraya gideceğim.
Tamam.
Hey, biraz önüne baksana. Şuna bak, komşular sabahları sersem gibi oluyor. Mai, nasıl gidiyor? İyisin öyle değil mi? Görüşürüz.
Buraya gel. Bunu sen yaptın değil mi?
Neyi? Neden bahsediyorsun? Neyi yapmışım?
Hatırlamadın mı?
Şey ya... Evet, evet. Şimdi hatırladım.
Anlat.
Um, Mayı sanırım aklımı kaybettim. O Dhanak Raghu'yu asla bırakmayacak. Ben de bunu düşününce kızdım ve...
Aa, evet, bu yüzden de uydu anteni onun kafasına attın.
Pek öyle değil. Yani sadece şöyle ittim.
Bu yaptığını hiç beğenmedim. Ama doğru olan şey yaptığın için mutluyum. Hmm.
Ha, teşekkür ederim.
Şimdi lütfen söyler misin? Dhanak ölürse ne olacak?
Öleceğini sanmıyorum. Sen de bilirsin, kedi gibi dokuz canlı. Kolay kolay ölmüyor ki.
Peki nasıl böyle emin olabiliyorsun?
Emin olmayacak ne var? Kendim gördüm. Yani balkondan gördüm. Sadece kafasını çarptı. Hastaneye gidecek, orada dikiş atılacak ve eve geri dönecek. Öyle görünüyor ki birkaç gün gerçekten çok rahat edeceğim. Yani seninle ne istersek yapabiliriz.
Sen ve Raghu evlenirsiniz.
Lütfen çaydan verir misin?
Hayır, git yüzünü yıka. Leş gibi kokuyorsun. Hadi.
Bana limonata yapsana.
Hadi, hadi çabuk.
Lütfen.
Saku'ya söyle o yapsın. Kaybol.
Bu yaptığını unutmayacağım.
Tamam, tamam, tamam.
Mai, seni seviyorum.
Hmm. Dhanak'tan nefret ediyorum.
Ben de.
Ne oldu? Niye durdun?
Çok üzgünüm ama sanırım benzin bitti.
Benzin mi bitti? <laughs> İyi olacaksın eminim. Dur, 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 dur. Dur, nereye gidiyorsun? Adi herif. Senin acı çekmene asla izin veremem.
Bu sadece aşk acısı. Bana asla zarar veremez.
Hey, hemşire yardım et. Doktorlar nerede? Yarası çok ağır. Doktor lütfen bir bakın.
Ne oldu?
Lütfen doktor.
Sedye getirin.
Kafasına çanak anten düştü. Durumu çok kritik.
Çabuk.
Ne?
Onun nesi oluyorsun?
Evet, onun kocasıyım. Doktor, ben onun kocasıyım.
Raghu. Sizin isminiz Bay...
Raghu.
Hastanın yatış işlemini hemen yaptırın. Onu hemen ameliyat etmemiz gerekiyor.
Gereken neyse hemen yapacağım. Ne olur söyleyin, karım nasıl şu an?
Durumu gerçekten çok kritik. Henüz emin değiliz.
Ne? Bunu nasıl söylersin? Ona bir şey olursa bu hastaneyi başınıza yıkarım. Bu hastaneyi başınıza yıkarım dedim. Şimdi gir içeri ve iyi mi hemen bak. Hadi. He, hemşire, ödeme yapmak istiyorum. Hastanın adı Dhanak Parekh. Çabuk.
Tamam, şurayı imzalayın lütfen. Nakit mi kart mı?
Nakit, nakit.
Ama burada sadece on bin rupi var. En az yüz bin rupi yatırmanız gerekiyor bayım.
Kalan parayı akşama getiririm.
Raghu, Dhanak.
Şey, doktor az önce ameliyat lazım dedi. Ve yüz bin rupi istediler. Ama merak etmeyin, ben parayı mutlaka bulacağım.
İyi ama nasıl?
Siz onu düşünmeyin, ben parayı bulacağım.
Mahendra Kumar. Korkma, Tanrı'nın izniyle. Ona hiçbir şey olmayacak. Dhanak eski sağlığına kavuşacak.
Artık bu olanlara dayanamıyorum. Dhanak çok iyi bir kız. Kimse hakkında kötü düşünmez. Neden böyle şeyler hep onun başına geliyor? Yüce Tanrım, neden? Onu her gün böyle şeylerle sınıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.